Abdülsamet, su neden önemli?
Çünkü su hayat.
Eral'cığım, su neden önemlidir?
E, su olmazsa ağaçlar ölür. Ve de oksijen alamayız.
Asya, su neden önemlidir?
Çünkü su olmazsa biz yaşayamayız ve ağaçlar ölür.
Cem, su neden önemlidir?
E, mesela susuyoruz ama suyumuz kalmadığı için ölüyoruz. Ve mesela bunun için önemli.
Su neden önemlidir Talha?
Çünkü dünya için önemlidir. Biz yaşamak için güvenlidir.
Ali'cim, su tasarrufu yapmak için neler yapmalıyız?
Dişlerimizi fırçaladıktan sonra kapatmalıyız suyu.
Abdülsamet, su tasarrufu yapmak için ne yapmalıyız?
Buz kapatmalıyız.
Eral'cığım, su tasarrufu yapmak için ne yapmamız gerekiyor?
E, suyu açık bırakmamız ve de e, suyu açık bırakmamız ve de suyu kapalı tutmamız önemlidir.
Talha'cığım, su tasarrufu için ne yapmamız gerekiyor?
Suyu kapatmama gerekiyor.
Asya'cığım, su tasarrufu yapmak için neler yapmalıyız?
E, mesela suyu açık bırakmamalıyız ve suyu dikkatli kullanmalıyız.
Ben bir su damlasıyım, yeryüzünde yaşarım. Güneş beni ısıtınca gökyüzüne uçarım. Ben bir su damlasıyım, yeryüzünde yaşarım. Güneş beni ısıtınca gökyüzüne uçarım. Şıp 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 şıp, şap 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 şap, şıp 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 şıp, şap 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 şap. Sonra havalar soğur, bulutlar çarpışınca yağmur damlası olup Yeryüzüne düşelim. Sonra havalar soğur, bulutlar çarpışınca yağmur damlası olup yeryüzüne düşelim. Şıp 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 şıp, şap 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 şap, şıp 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 şıp, şap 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 şap. Hadi bakalım uçsun yağmur damlaları.